Reklama girmeden önce kardeşimiz bir soru sormuştu. Gizli kıyılan nikah geçerli midir? Böyle nikah olur mu? Maide suresinin beşinci ayeti kerimesinde böyle bir hastalığın İslam'dan önce varlığını haber veriyor Allah. Diyor ki bugün size iyi ve temiz olan şeyler helal kılındı. Kendilerine kitap verilenlerin yiyecekleri size helal olduğu gibi sizin yiyeceğiniz de onlara helaldir. Yani ehli kitabın yediklerinde, içtiklerinde biz onların misafiri olup onların ekmeğini yediğimiz gibi onlar da bizim ekmeğimizi yiyebilir. Hatta Allah'ın adını anarak kestikleri etler de yenir. Ve müminlerden iffetli hür kadınlar ve sizden önce kendilerine kitap verilenlerden namuslu hür kadınlar zina etmeksizin, gizli dost tutmaksızın. Bakın burada gizli dost ifadesi, gizli yapılan iş bizzat ayette apaçık geçiyor. Gizli dost tutmaksızın namuslu bir şekilde mehirlerini ödediğiniz takdirde size helaldir. Her kim imanı inkar ederse ameli boşa gitmiş olur ve ahirette zarara uğrayanlardan olur. Değerli kardeşlerim, nikahı kıymak için, bir nikahın Allah katında geçerli olması için illa camide, illa bir hoca efendi duayla kıyması gerekmez. Nikah kıyılması için erkek ve kadının ben bununla evlendim, bu benim kocamdır, bu benim hanımımdır demesi ve bunu da iki erkeğin duyması ya da bir erkek iki kadının duyması nikahın başlaması için yeterlidir. Bu nikah Allah katında geçerlidir ama nikahın başlaması yetmiyor ki. O nikahın hayat boyu devam edebilmesi için işin içinde sahtekarlık yoksa, işin içinde çevreye karşı efendim vicdanınızı rahatlatmak gibi bir kötü niyet yoksa, bu kadın, evlenilen kadın toplumda eğer birinci hanımı haricinde ikinci hanım alan veya hiç evlenmeden gizli tutmak istiyor ilk hanımı, bu kadını toplum senin hanımın olarak bilmek zorunda. Niye? O kadına başkası evlenmek gözüyle bakmamalı. Çünkü namuslu bir kadına, evli bir kadına evlenmek kastıyla bakarsa günaha girer insanlar. Ama evlendiğini söylemezseniz nereden bilecekler? İki kişiyle nikah kıydınız, ortada kimsenin bir bilgisi yok. Nereden bilecekler onun sizin hanımınız olduğunu veya beyiniz oldu? Erkek için de geçerli. E, efendim toplum bizi duymasın. Ben bunlara da rastladım. Soru olarak geliyor yani. Tutuyor, diyor ki efendim diyor prestijim var, ben çalışan bir kadınım diyor. Efendim işte gizli kıydık nikahımızı. Olmaz öyle bir şey.
Kıyarken başlatmaya yeterlidir ama o nikahı devam ettirmenin şartı toplumun sizi aile olarak kabul etmesidir. Onun için Peygamberimiz yemek verin diyor. Velime yemeği deriz, düğün yemeği. Nedir amaç? İlan etmektir. Konu komşu duysun. Ahmet Ayşe'nin kocası. Herkes bilsin. Fatma Ali'nin hanımı. Bunu herkes duysun ki ne o erkeğe millet kızını vermek için aklında bir plan kursun, ne de o kadına başkası evlenmek gözüyle baksın. Bu çok önemli bir mesele. Onun için gizli kıyılan nikahın, iki kişiyle başlayıp kıyılan nikahın, öyle tanımadığı iki insanı çağırıyorlar, öyle olur mu hiç? İki kişinin başlatması için de o sizin yakınınızdan olması eftaldir. İşte aileden olabilir, komşulardan olabilir, mahallenin büyüklerinden, sülalenin büyüklerinden olabilir. Nikah şahitleri böyle olmalı. Ki o iki kişi bir topluma bedeldir yeri gelince. O der ki ben şahitliğini yaptım falanla filan nikahında, ben onların nikahında ben vardım der. O bütün topluma yayar onu. Duyulmalı, bilinmeli. Öyle gizli gizli iş çevirmeyi Allah kabul etmiyor. Sakın ha sakın, bu üniversitede okuyan çocuklarda da rastlıyoruz bunu. Hem de ilahiyat fakültesine giden bir çocuk sordu bir defasında. Hocam dedi, bu nikah caiz değil mi? Tabii ki başlaması için caiz. Ama senin anan baban bilmiyor, kardeşlerin bilmiyor. Böyle nikah olur mu? Anan hayalinden seni filanla evlendirmeyi düşünüyor. Baban filanı düşünüyor. Veya seni seven bir oğlan arkandan plan kuruyor. Ben ona anamı göndereceğim, dünür gideceğiz diyor. Bunların hepsi harama girer. Sen sokuyorsun harama. Nikahı ilan edeceksin. Nikah utanılacak bir şey değildir. Toplum bilmeli yani. Buyurun. Sağ olun, hoş geldiniz.
Eşler arasında gizlilik doğru mu? Telefonlarını kontrol etmek, mesajlarını okumak, banka hesabını falan kontrol etmek gibi şeyler.
Evet. Şimdi İslam'da erkek ve kadın ayrı ayrı şahsiyettir İslam'a göre. Geçen haftaki dersimde arz etmiştim önden gidenlerde. Mesela kadın kazancında kendine aittir. Kadının kazancı kendinindir. Kadının kazancı onun zekatını vermek, onun kurbanını kesmek, kazancından dolayı hacca gitmek kadına farzdır, vaciptir. Kadına aittir. Kadın ayrı bir şahıstır. Erkeğin gölgesi ya da fotokopisi değildir. Kadın Allah katında ayrı bir insandır, erkek ayrı bir insandır. Fakat aileler içerisinde güven esastır. Güven evin sırrıdır, sır.
O sır, aynanın arkasındaki sır var ya, o gidince bütün espri gider. Erkek kadınına güvenemiyorsa, kadın erkeğine güvenemiyorsa, kardeşlerim orada artık huzur yerini terk etmeye başlar, mutsuzluğa. Dolayısıyla insanlar erkek olsun kadın olsun birbirinden öyle telefonunu şunu bunu saklamamalı. Fakat erkek kadının telefonunu öyle benim hanımım ben istediğim gibi bakarım olmaz. Orada başka kadınların resmi vardır. Fotoğrafhanesinde başka kadınların aile içinde ortam, kadınlar ortamında işte rahat kıyafetlerle oturduğu bir ortamda, salonda, evde kıyafetleri serbest e, fotoğraflar vardır. Sana haram, bana haram, hanımımın telefonu da olsa haram. Onlara çok dikkat etmek lazım o noktada. Fakat e, mesela öyle banka gizlemek, efendim telefonda şunu gizlemek bu doğru değildir. Aile bütünlüğünü sarsar bu. Birbirimize karşı bir de rahmetli babam derdi ki bizim Tokat tarafında atasözü gibidir. Ekşi elma yemeyenin ağzı kamaşmaz der. Müslüman birbirine güvenecek, rahat olacak. Karı koca birbirine güvenirse o toplum sağlam olur. Buyurun efendim.
Hocam benim de bir sorum var.
Buyurun.
Ee, mesela bazı kesimlerde nişan yaparken hemen imam nikahını kıyıyorlar ki yan yana oturabilsinler, bir araya gelebilsinler diye.
Evet.
Fakat mesela anlaşamıyorlar, çocuğun bu huysuzluklarını görüyorlar. Kız o nişanı atmak istiyor. Peki Allah'ın huzurunda da ayrılmış mı oluyorlar, evlenip ayrılmış mı oluyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.